Ya bırak. Ay Nesliş, karnım şişti benim. Göbüşüm çıktı. Ho ho ho. Ay ayı bonbonun göbüşü çıktı. Sen neye gülüyorsun ya Yoda ya? Allah Allah arkadaşlar. Ayı bonbonun göbüşü şişti diye Yoda çok gülüyor. Bak hala gülüyor. Yoda gülünmez ya. Al sen de ekmeğini ye, balığını ye. Ama bunlar çok tatlılar Nesliş ya. Yoda ile ayı bonbona bayılıyorum. Ay Yoda sen.
Su bombası!
Ay. Niloya. Ayı bonbon da sizi çok seviyormuş. Önce ne öğreteceksin? Nasıl meyve kesilir onları mı? Bulut.
Anne hayır, ben balık topluyorum bak elimle.
Balık mı topluyorsun?
Evet.
Ay arkadaşlar Bulut çok yetenekli. Elleriyle balık topluyor size. Ama önce sebzeleri nasıl keseceğimizi öğreneceğiz. Bulut önce meyveleri sebzeleri verir misin lütfen?
Bak burada.
Ha ben mi alayım?
Evet.
Ha yok şefim, mutfak sizin ya. Ben alabiliyor muyum bilemedim. Tamam arkadaşlar ben alabiliyormuşum. Hemen alayım o zaman benimkileri. Burada şöyle balıklar var arkadaşlar. Birleştirelim. Çünkü bunları kesecekler.
Sen git biraz.
Evet. Ve patates.
Hayır, sepetler çıksın hadi.
Ay bu da biraz ekmek.
Anne. Direkt ne diyor?
Ne diyor T?
Yardım istiyorum.
Ne istiyor mu?
Yardım istiyor.
Ay T-Rex oraya niye çıktı ya? Allah Allah.
Dayak mı yiyeceğim ben de?
Aşk olsun Bulut. Ay gel bakalım Niloya. Sana turuncu bir balık. Sana ay bonbon brokoli.
Bakın balık topladım bir sürü.
Yoda sana da ekmek. Bulut onlara bıçaklarını verir misin anneciğim? Nasıl kesileceklerini gösterelim.
Sen
Sepette en altta bak renkli renkli bıçaklar var. İçeceğin yanında anneciğim. Bak orada içecek var ya.
evet.
O sepette. Bak orada bıçaklar var. Ver onları.
Ya da gel göremiyorum.
Nasıl yani? Neden?
Ya da işte.
İşte burada bak rengarenkler. Bunlarla kesebilirler anneciğim. Evet ben bıçak dedim ama kaşık tabii ki de, pardon ben yanılttım arkadaşlar.
Bunlar kaşık.
Ama anneciğim zaten Niloya, Ayı Bonbon ve onlar acemiler zaten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O yüzden bıçak vermedim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ay düştüm Nesliş. Dur seni düzeltecek Niloya Bulut. Düzelt Bulut Niloya'yı. Ay. Ben de düştüm Nesliş. Ay Ayı Bonbon da düştü. Gelin çocuklar, ne oluyor size ya? Sen brokolini keseceksin, sen balığını, sen de hamburgerini. Tamam Nesliş, ben öyle yaparım. Arkadaşlar Yoda çok akıllı. Ay Bulut bu Yoda hareket etmiyor. Nasıl hareket ediyordu? Yap bakalım anneciğim. Ay uyumuş galiba.
Hayır, uyumamış.
Ne yapmış, kapatmış mısın?
Hayır.
Kim kapatmış Yoda'yı?
Ay uyandı Yoda. Günaydın. Hadi bakalım Yoda, yemek kursuna geldik şimdi. Ay evet Nesli, çok heyecanlıyım. Bulut bana kaşık bıçak bir şey ver artık, keseceğim ben bu balığı. Ben de bu brokoliyi yiyeceğim anlaşılan. Yoda sen ekmek seviyormuşsun.
Böyle yiyin. Hep böyle yiyin. Yiyin.
Bulut hadi ver bize kaşık ver, bıçak ver, bir şey var. Biz bunları nasıl keseceğimizi görelim. Ver bakalım bir tanem. Ay Bulut ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ya hepsi şokta.
Bununla keseceksiniz.
Aa o da Bulut Şef'in tahtası. Gel.
Hayır.
Ne?
Bu bıçak.
Ya aşk olsun Bulut, o bıçak olur mu? Arkadaşlar Bulut bütün kırmızı topları toplamış bu arada. Onu mu kestin?
Evet.
Aa, Niloya arabaya binmişsin, nereye gidiyorsun? Ay Nesliş, biz bugün Bulut Şef'e gideceğiz. Bize nasıl yemek yapılacağını öğretecek. Pepe de gelecek, eşekçik de gelecek.
Maymun hadi.
Allah Allah. Aa, Bulut Şef sen misin? Arkadaşlar karabiber değirmenini koydu. Bulut o boynundaki de ne?
<laughs>
Şans maymunun mu yoksa?
Evet.
Aa arkadaşlar bu Bulut Şef'in şans maymunu var.
<laughs>
Dön bakayım bir arkanı. Aa nasıl da sarılmış. İsmi var mı onun?
Evet.
İsmi ne?
<laughs> Dino silak.
İsmi ne dedim ama aşk olsun Bulut şaka.
Zürafa.
Maymunun ismi.
Maymun.
Maymunun ismi maymun.
Evet.
Tamam, çok yaratıcı olduk. Gerçekten çok yaratıcı olduk. Tamam.
Anne.
Efendim Bulut?
Maymunum ne diyor? Marketi kapatalım diyor.
Ama sen market değilsin ki. Sen usta bir şefsin. Şimdi ne yapacağız?
Balıkçı kapanıyor.
Pepe'ye, Nilo'ya, T-Rex'e, Ayı Bonbon'a hepsine nasıl yapma, yemek yapmayı öğreteceğiz.
Anne daha kapandı balıkçı. Ne yapacağım şimdi? Uyku vakti geldi.
Nasıl uyku vakti geldi? O zaman maymun uyusun.
Evet.
Getir onu. Sen bunu alışveriş sepetine as. O uyusun anneciğim. Sonra biz de güzel güzel tahtalarımızda yiyeceklerimizi keselim. Tamam mı? Hadi Bulut bırak maymununu.
Yılanım. Yeni yılanım.
Ay o da yılan diyor. Aşk olsun Bulut. Hadi bırak maymununu. Uyuyacak mı kalacak mı seninle? Kararını versin.
Yalak.
As onu. As.
Maymunum ben.
Evet.
Sakın ağlama, ben çıldıramam.
Evet maymun ağlamak yok. Bulut'un çok fazla işi var. Pepe'ye, Nilo'ya yemek yapmayı öğretecek. Bulut şef çünkü.
Öğretmeyeceğim.
Nasıl öğretmeyeceksin?
Balık yapacağım ve yiyecekler.
Aa sen onlara göstereceksin. Onlar sadece bakacaklar mı?
Evet.
Ama çok hevesli onlar da. Ay arkadaşlar maymunu potaya astı Bulut. Ay o da tüylü bir şey. Koy onu da.
Yılanım.
Tamam, o da Bulut'un yılanıymış.
Ya yılan sussana ya.
Ay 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 ay, bırak bence onu anneciğim.
Lan yılan.
Hadi gel Bulut, koş Bulut. Gel bakalım, bırak orada kalsın. Kalsın kalsın kalsın. Hadi gel bakalım. Çıkartalım tahtaları. Arkadaşlar Bulut şefe buraya tahtalar koyduk. Geyikli var, balıklı var. Ahşaptan kuşumuz bile var. En büyük tahtayı sen aldın galiba Bulut.
Dur balık tutayım burada.
Ay biraz balık tutsun Bulut orada. Sen orada.
Yılan buradan atıyorum.
Ay burası göl mü deniz mi?
Attım. Attım.
Ay arkadaşlar Bulut balık tutacak.
Sıkıştı. Sıkıştı.
Ya o zürafa ya, şaka yapıyorsun sen bize. Gel bakalım balıkları burada işte Bulut. Gel gel gel. Ay arkadaşlar şimdi gel bakalım, hadi yerlerini ayarlayalım. Ay bunları kim koyacak bunlara? Ay Nesliş, balık şeklinde olanı ben alayım. Ay tamam Niloya gel, zaten bunlar sizin için.
Bunlar bıçak bıçak.
Onlar kesme tahtası Bulut. Bırak anneciğim yere. Bırak bakalım otursun Niloya.
Bu Lilo'ya göre değil.
Şimdi hangisi Nilo'ya göre?
Bu.
Ay. Ay bu da çok güzelmiş. Evet Niloya senin için geyikli. Çok güzel.
Bunu kime vereyim?
Kime vereceksin?
Pepe.
Pepe'ye, tamam.
Ay ördekçiye.
Çıkar. Ördekçiye. Tamam. Ay o da kuş çünkü. Beraber arkadaş olurlar değil mi Bulut? Tamam. Şimdi arkadaşlar Nilo'ya bu kesme tahtasını verdik.
Yuppi. Uç hadi. Uç.
Şimdi bakalım Bulut bu balığı kime verecek? Ben böyle diziyorum. Sen kime veriyorsan onları yanına koy, tamam mı? Şöyle Nilo'nun yanında diğer tahtayı koyduk.
Bunlar balık.
Ay arkadaşlar ben şöyle buna ayı bonbonu koydum.
Balık alıyorum.
Şimdi ayı bonbon bunu izleyecek. Balığa da kimi koyacağız biliyor musunuz? Gel bakalım Yodişko. Ay Yoda çok çalışmış. Evet. İşte Bulut, bugünkü öğrencilerin bunlar. Yoda, Niloya ve Ayı Bonbon. Hadi bakalım şimdi. Önce ne öğreteceksin? Nasıl meyve kesilir onları mı Bulut?
Hani hayır, ben balık topluyorum bak elimle.
Balık mı topluyorsun?
Evet.
Ay arkadaşlar Bulut çok yetenekli. Elleriyle balık topluyor size. Ama önce sebzeleri nasıl keseceğimizi öğreneceğiz. Bulut önce meyveleri sebzeleri verir misin lütfen?
Bak buradalar.
Ha ben mi alayım?
Evet.
Ha yok şefim, mutfak sizin ya. Ben alabiliyor muyum bilemedim. Tamam arkadaşlar ben alabiliyormuşum. Hemen alayım o zaman benimkileri. Burada da şöyle balıklar var arkadaşlar. Birleştirelim. Çünkü bunları kesecekler.
Sen git biraz. Sen artık sepette.
Evet. Ve patates.
Hadi sepette pişir hadi.
Ay bu da Biraz ekmek.
Anne. Direkt ne diyor?
Ne diyor T?
Yardım istiyorum.
Ne istiyor mu?
Yardım istiyor.
Ay T-Rex oraya niye çıktı ya? Allah Allah.
Dayak mı yiyeceğim ben de?
Aşk olsun Bulut. Ay gel bakalım Niloya. Sana turuncu bir balık. Sana ay bonbon brokoli.
Bakın balık topladım bir sürü.
Yoda sana da ekmek. Bulut onlara bıçaklarını verir misin anneciğim? Nasıl kesileceklerini gösterelim.
Sarı.
Sepette en altta bak renkli renkli bıçaklar var. İçeceğin yanında anneciğim. Bak orada içecek var ya.
Evet.
O sepette. Bak orada bıçaklar var. Ver onları.
Ya da gel göremiyorum.
Nasıl yani? Neden?
Ya da işte.
İşte burada bak rengarenkler. Bunlarla kesebilirler anneciğim. Evet ben bıçak dedim.
Bunlar kaşık.
Kaşık tabii ki de, pardon ben yanılttım arkadaşlar. Ama anneciğim zaten Niloya, Ayı Bonbon ve onlar acemiler zaten.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O yüzden bıçak vermedim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ay düştüm Nesliş. Dur seni düzeltecek Niloya Bulut. Düzelt Bulut Niloya'yı. Ay.
Ben de düştüm Nesliş.
Ay ayı bonbon da düştü. Gelin çocuklar, ne oluyor size ya? Sen brokolini keseceksin, sen balığını, sen de hamburgerini. Tamam Nesliş, ben öyle yaparım. Arkadaşlar Yoda çok akıllı. Ay Bulut bu Yoda hareket etmiyor. Nasıl hareket ediyordu? Yap bakalım anneciğim. Ay uyumuş galiba.
Hayır uyumamış.
Ne yapmış, kapatmış mısın?
Hayır.
Kim kapatmış Yoda'yı? Ay uyandı Yoda. Günaydın. Hadi bakalım Yoda, yemek kursuna geldik şimdi. Ay evet Nesli, çok heyecanlıyım. Bulut bana kaşık bıçak bir şey ver artık, keseceğim ben bu balığı.
Ben de bu brokoliyi yiyeceğim anlaşılan.
Yoda sen ekmek seviyormuşsun.
Böyle yiyin. Hep böyle yiyin. Yiyin.
Bulut hadi ver bize kaşık var, bıçak var, bir şey var. Biz bunları nasıl keseceğimizi görelim. Ver bakalım bir tanem. Ay Bulut ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ya hepsi şokta.
Bununla keseceksiniz.
Aa o da Bulut Şef'in tahtası. Gel.
Hayır.
Ne?
Bu bıçak.
Ya aşk olsun Bulut, o bıçak olur mu? Arkadaşlar Bulut bütün kırmızı topları toplamış bu arada. Onu mu kestin?
Evet.
Aman Allah'ım. Ay Niloya. Ayı bonbonun brokolisi, Niloya'nın balığı.
İşte şimdi brokoliyi yiyebilirim.
Ay düştüm ya. Ay ayı bonbon sen de var ya çok fenasın.
Arkadaşlar ayı bonbon şimdi brokoliyi nasıl yiyor? Bakın bakalım. Nüm nüm nüm. Çok lezzetliymiş bu.
Afiyet olsun sana.
Nesliş, ben de balıkları yemek istiyorum. Ay al Niloya. Zaten Bulut kesti. Ye bakalım sen de.
Nam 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 nam.
Aa, Bulut balığın yarısını sen mi yiyorsun?
Bitti.
Ay bitti arkadaşlar. Yoda al bakalım sen.
O da yiyor. Bak bak.
Ay nasıl yiyor? Ay Yoda düştü ya.
Bitti.
Gel buraya Yoda.
Bitti bak.
Anneciğim dur, Yoda yiyecek. Yoda yiyecek, bir dakika. Aa, Yoda karnım tok diyor. Yiyebilirsin, al Yoda.
Hayır istemiyorum.
Ha? Yoda onu götürsün, gezegenler arası gezdirsin o zaman ekmeği, tamam mı? Ay ayı bonbon hala yiyorsun ya. Bırak.
Ay Nesliş, karnım şişti benim. Göbüşüm çıktı. Ho ho ho.
Ay ayı bonbonun göbüşü çıktı. Sen neye gülüyorsun ya Yoda ya?
Allah Allah arkadaşlar. Ayı bonbonun göbüşü şişti diye Yoda çok gülüyor.
Bak hala gülüyor. Yoda gülünmez ya. Al sen de ekmeğini ye, balığını ye. Ama bunlar çok tatlılar Nesliş ya. Yoda ile ayı bonbona bayılıyorum. Ay Yoda sen.
Su bombası.
Ay. Niloya. Ayı bonbon da sizi çok seviyormuş.